Herkese selam. Hamur yaptım arkadaşlar. Bugün toprak fırında köy ekmeği yapacağız. Böyle poşet koydum, kapağını koymadım. Çünkü kapağından taşıyor yerlere ama poşetten taşmıyor. O yüzden poşet koydum. Şöyle hamurlarını alayım poşetin. Sizler ne yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşmüyoruz. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Özledim yani gerçekten. Dedim bir arkadaşlara bir selam vereyim. Nasıllar, iyiler mi? İnşallah iyisinizdir. Beni çok sorup merak eden arkadaşlarım oldu. Onlara da hepinize de buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle işte hamur yaptım. Şöyle. Gece 4.30'da uykum kaçtı. Kalktım dedim böyle hamur yapayım. Hava da güzel bugün. Biraz rüzgar var ama yağmur yağmıyor en azından. Şöyle güzel bir toprak fırın ekmeği yapayım. Arkadaşlarıma da göstereyim dedim. Böyle merak ettiğiniz için de buradan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani insanın birini yani birilerinin merak etmesi bir insanı gerçekten, yani duygularımı anlatabildim mi bilmiyorum. Birileri tarafından merak edilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Böyle beni mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada hamur mis gibi kokuyor. Ekşi maya da koydum içine. Harika kokuyor. Şöyle. Bakın Elif gelsin göstersin nasıl böyle baloncuk baloncuk oldu. Harika. Süper. Muhteşem oldu arkadaşlar. Öyle. Merak ettiniz. Ben de dedim bugün bir çekim yapayım. Hem arkadaşlarıma selam vereyim hem köy ekmeği yaptım. Yapıyorum. <laughs> Onu göstereyim. Ondan sonra ne oldu? Niye yoksun? İşte ne var ne yok? Nasılsın? İşte Yasemin arkadaşım, Osmaniyeli Yasemin. O söylemiş, yorumunu okudum. Üzülme demiş. Üzülmüyorum. Yani çünkü erken teşhis. Üzülmüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Birkaç tahlil yaptılar. Onlar da kötü çıktı ama parça aldılar arkadaşlar. O parçanın sonucunda da o da kötü çıkarsa kemoterapi alacağım. Ama o kötü çıkmazsa o da inşallah diğerleri gibi kötü çıkmaz. İnşallah iyi çıkarsa yani buradan onu da paylaşacağım sizinle. Kötü olduğunu yani birkaç arkadaşıma yazdım. Çekim de yapıp anlatayım dedim. Öyle birkaç sonuçlar kötü çıktı.
Kanser olduğum çıktı ama tahlil parça aldırdık tahliller sonrasında. Parça aldılar. Bakalım o da eğer diğerleri gibi çıkmazsa kemoterapi almam gerekmeyecek. Ama diğerleri gibi çıkarsa kemoterapi almam gerekecek. Dünyanın sonu değil. Yapacak bir şey yok. Bunu da hani zor bir şey değil. Herkesin başına geliyor arkadaşlar. Birçok insanın başına geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Doktorların dediğini yapacağız. Haliyle biraz daha dikkat edeceğim kendime. Ki inşallah iyi çıkar. Öyle ben sizinle bunu da paylaşayım dedim. Çünkü merak edenler var. Ne oldu, neredesin diye. Bunu da paylaşayım dedim. Ben ekmeğime devam edeyim arkadaşlar. Tepsilere koyarken. Bunlar şimdi tepside yayılacak. Tepsi mayası da olacak. Ondan sonra fırına atacağız. Fırına atarken görüşürüz. Elif, Efe bu tarafa geç anneciğim.
Ufak tepsiyi araya koy.
Şuraya mı? Burada zaten küçük bir yer vardı, oraya koydum ama. Şuraya mı Mustafa?
He.
Ama oraya girmiyor ki. Onu ben şuraya sıkıştırmıştım ama. Gel kızım. Tepsiler büyük.
Tamam.
Sığmayacak galiba.
Sığmayanı sobanın fırınında yaparız.
Hı.
Mustafa.
Ben bir tane kaldı zaten.
Elif sakızı nereden aldın? He?
Vardı.
Bir de askıda kaldı.
Ha bak şuradaki pişmeye başlamış. Kenarda var ya. Üstü.
Ekmeklerimi çıkardım arkadaşlar. 13 tepsiydi. Bir tepsisini kayınpederime verdik. Bir tepsisini de fırında pişirdik. Davul fırında sığmadı. Çünkü tepsilerim çok orantısız, böyle büyüklü küçüklü. Dengeli koyamadım içine. Şöyle bakın ama çok güzel pişti. Harika bir ekmek oldu yani. Gerçekten nar. Şimdi bunları ben soğutmadan hemen eve götüreceğim arkadaşlar. Güzel saracağım. Bunlar pamuk gibi olacak. Biz de afiyetle yiyeceğiz. Siz de buyurun gelin yiyin. Keşke hep beraber yiyebilsek. Böyle yapıyorum, gösteriyorum ama şöyle bugün de sizlerle bunu paylaşayım dedim. Arkadaşlar bizlere destek vermeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.